Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek, dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek, dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek, dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek, Dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek. Dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Ne zormuş hiç sevilmemek. Dışlanılmak, hor görülmek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Doğada işinizi şansa bırakmayın.